Arkadaşlar merhaba. Size faydalı olacağını düşündüğüm bir onarım videosu çekmek istedim. İnşallah faydalı olur. Şimdi kartımız ASUS H altmış bir M Pro versiyon yüz bir kartımızın modeli. Kartımızın şikayeti start almadığı söylendi. Start yokmuş. Şimdi birlikte kontrol edelim, neden kaynaklandığına bakalım. Power'ı açıyorum. Şimdi işlemcimiz takılı, fanımız takılı, bir tane RAM takılı, V G A klavye mouse takılı. Diğer kabloları takmaya gerek yok. Hard disk takılı değil. Kartın start alıp almadığını önce bir kontrol yapalım. Gördüğünüz gibi start verdiğim halde start almıyor. İşlemci soketini çıkartalım. Şimdi power'ı kapatalım. Işığın sönmesini bekliyoruz. Evet, kartımızdaki voltaj gitti. Şimdi tekrar açalım. Start veriyorum. Start yok. Şimdi bu start almama olayı işlemcimizin çevresinde bulunan MOSFET'lerden değil. Bu kartın arızasını çözebilmek için önce ben sizlere power nasıl start alır, power nasıl çalışır onu göstermeye çalışayım. Arkadaşlar, power soketinde bulunan, power'ın soketinde bulunan yeşil renkli kablo vardır. Yanında siyah uçlar var. Power'ı açıyoruz. Power start alırken Yeşil uçla yanındaki siyah uç, bu fark etmez. Bütün siyah uçlar şasedir. Buradaki yeşil uç bizim start vermeye yarayan uçtur. Power'ın çalışma sistemini bilmeyenler için anlatıyorum. Yani bunun için kusura bakmayın, bilmeyenler olabilir. Yeşil uçla siyah ucu kısa devre yaptığımız zaman herhangi bir cımbız, tel vasıtasıyla power'ımız start alır. Power'ın çalışma sistemi böyledir. Anakartımızın da start verdiğimizde yapmış olduğu durum yeşille siyahı kısa devre yapmaktır. Power startı öyle alır. Kartımız start verdiğimizde entegre, I O chip dediğimiz entegre yeşil uçla siyah ucu kısa devre yaparak power'ın çalışmasını sağlar. Şimdi arızamıza geçelim. Power'ın çalışma sistemi budur. Sizlere Power'ın çalışma şeklini gösterdim. Şimdi kartımız start noktasından start verildiğinde e, bu ucun şemadaki adı P V R B T N ucudur. E, burada göstermiş olduğum, tam olarak göstermeye çalışayım. Bu göstermiş olduğum uç start verdiğimiz uçtur. Yan tarafındaki uç ise şasedir. Bu ucun şemadaki adı P V R B T N panel olarak geçer. Biz bu ucu kısa devre yaparak start vermiş oluyoruz. Bu uç I O chip dediğimiz entegrenin altmış bir nolu ayağına gider. Bunu şu şekilde söyleyeyim. Ee, P V R B T N ucu Orion üç yüz iki, şurada görülen otuz üç ohmluk direnç, dirence gelir. O dirençten Orion on bir pozisyonlu şurada ikinci sırada bulunan, şimdi net göstermeye çalışıyorum, dirence gelir. Bu dirençten entegremizin altmış bir nolu ayak, entegremizin altmış bir nolu ayağa ulaşır. E, entegremizin data sheet'ine baktığınız zaman P V R B T N olarak o ayağın ismini görürsünüz. Entegremizden bu uca voltaj gelmesi lazım. Şimdi o voltajı ölçümünü yapalım. Bazı kartlarda üç volttur, bazı kartlarda beş volttur. Entegreye göre değişir. Şu an voltajı ölçüyoruz.
üç nokta sekiz ama burası üçtür. üç volttur. Benim ölçü aletinin kalibrasyonu biraz zayıf. üç volttur buraya gelen voltaj. Kısa devre yaptığımız halde kartımız start almıyor. Yani entegremizden bu noktaya voltaj geliyor. Entegremiz startı normalde alıyor. Ama entegremizin yapması gereken bir olay daha var. altmış bir nolu uçtan aldığı startı, altmış bir numaradan aldığı startı altmış üç numaralı ayak P sondur. Hemen yanındadır. P son ayağı. Bu ayak power'ın, bu power kablosunun yeşil ucuna gelir. Bu yeşil ucu kısa devre yapması lazım ki kartımız start alsın. Şimdi bu entegremizin içindeki e, kısa devre durumu olmadığından dolayı power'ımız start alamıyor. Entegremizin start verme ucu arızalı. İçinden bozulmuş.
Şimdi biz bu kartın çalışmasını nasıl yapabiliriz? Bakın bu anlatacağım olay da lütfen acemi olanlar, bu işe yeni başlayanlar yapmasın. Çünkü tehlikeli, karta büyük zarar verebilecek şekilde bir durumdur. Sakın ola ki iyice onarımı, tamiratı öğrenmeyince bu işe kalkışmayın. Ben power'ı şu anda kapatıyorum. Entegrenin yapacağı kısa devre durumunu ben bir cımbız yardımıyla yeşille siyahı kısa devre durumuna alıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi yeşil uçla siyah ucu kısa devre yaptım. Arkadaşlar, bu kısa devreyi yapıldığında işlemcinin etrafında bulunan MOSFET'ler kısa devre olmaması lazım. Çünkü burada bir kısa devre olduğu zaman power kendini korumaya almayacağı için e, devamlı elektrik gönderecektir. Burada bir yanma, e, herhangi bir kavrulma olabilir. Herhangi bir devre yanabilir. O yüzden buralarda kısa devre olmadığını iyice emin olmanız lazım. Bakın bu işi bilmeyenler lütfen yapmasın. Şimdi hard diski takıyorum. Power'ı açtığım an <clears throat> kartımız start alacak. O yüzden test kartımız takılı. Power açıyorum. Bakın. Power'ı açtım. Herhangi bir yerden duman tutabilir, yanabilir. Ama bu kartta kısa devre olmadığı için ben rahatlıkla e, bu işlemi yapıyorum. Siz dikkatli olun. Kısa devre olmadığından önce emin olun. Şimdi kartımıza biz entegrenin yapacağı startı kendimiz verdik. Buradan kısa devre yaparak. Şimdi test kartımızda sıfır yan, yanıyor. Sıfır yazıyor rakam olarak hata kodu. Ya hata değil bu. Ben sanki start yokmuş gibi buradan start veriyorum. Bakın.
BIOS okumaya başladı. Şu anda görüntümüz geldi. Bakın Windows açılıyor. Açılış sesini duydunuz. Şu an kartımızda tek RAM takılı. Arkadaşlar şu andaki arızanın açıklamasını yapmak gerekirse entegremiz, Super I O Chip dediğimiz entegremiz start verdiğimiz noktaya bağlantısı normal. Onda herhangi bir problem yok. Voltajı gelmekte. Ama biz start verdiğimiz halde kartımız start almıyor. Bunun da sebebi entegremizin altmış üç nolu P son ayağı, datasheet'ine baktığınız zaman görürsünüz. Ee, N C T altmış yedi yetmiş dokuz D modeli entegremiz. altmış üç nolu ayak yeşil ucu kısa devre yapmadığından dolayı power'ımız açılmıyor. Dolayısıyla kartımıza voltaj gelmiyor. Açılış yapmıyor. Entegremizin altmış üç nolu ayağı şaseleme devresi arızalı. Bu kartın onarılabilmesi için Super I O Chip dediğimiz bu entegre değiştirilecek. Ama geri kalan diğer bölümler kartımızda sağlam. Şu anda kartımız çalışıyor arkadaşlar. İnterneti, sesi kontrolünü yaptım. Ben size start arızasının bu şekilde kontrol edilerek entegre acaba açmıyor mu diye nasıl kontrol edilir onu göstermeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah yararlı olmuştur. Yalnız siz siz olun. İyice kısa devre olmadığından emin olmayınca bu işlemi yapmayın. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu işlemi sakın ola ki yapmayın. Çünkü direkt elektrik vereceği için power herhangi bir yerde malzeme patlayabilir, yanabilir, devre kavrulabilir. Kart büyük hasar görür.
Ben herhangi bir kısa devre olmadığını emin olduğum için bu işlemi yapıyorum. Sizler de dikkat edin. İnşallah faydalı olmuştur. Tekrar başka bir arıza videosunda görüşmek üzere. Diğer arıza videolarımı seyrederseniz faydanıza olur, yararınıza olur. İyi günler, bol kazançlar diliyorum. Hepinize kolay gelsin.